Yavuz, seni izliyoruz.
Ersoy Dede, 24 Temmuz hepimizin heyecanla, merakla beklediği tarih. Zira ilk cuma namazı Ayasofya Camii'nde ilk defa kılınacak. Tabii sizin de söylediğiniz gibi hazırlıklar tüm hızıyla devam ederken tam da bu aşamada bu kararın alınmasından sonra Din İşleri Yüksek Kurulu toplandı ve bazı tavsiyelerde bulundu. Onu paylaşalım. Öncelikle Din İşleri Yüksek Kurulu vakit namazlarında içerideki sembollerin ve resimlerin karartılması veya perdelenmesi tavsiyesinde bulundu. Daha önceki yayınlarımızda da bahsetmiştik ve bunun dışında vakit namazları dışında Ayasofya Camii'nin ziyaret edilmesinde herhangi bir sakınca bulunmadığını söyledi. Ben şöyle kenara çekileyim. Kameraman arkadaşım Sami Uslu Ayasofya Camii'nin o muhteşem görüntüsünü ve o muhteşem görüntüye vatandaşlarımızın ilgisini göstersin. Ben de Din İşleri Yüksek Kurulu'nun tavsiyelerini paylaşmaya çalışayım. Şöyle söylüyor Din İşleri Yüksek Kurulu: Ayasofya'daki resimler burada kılınacak namazın sıhhatine engel değil. Ancak namazın huşu içinde kılınması için namaz vakitlerinde resimler perdelenmeli ya da karartılmalı. Bu tavsiye niteliğinde bir karar. Elbette bunun nasıl olacağını önceki yayınlarımızda da paylaşmıştık. İçerideki sembollerin ve resimlerin siyah ışık yöntemiyle vakit namazlarında karartılması ve namaz bittikten sonra tekrar aydınlatılması yönünde bir çalışma yapıldığı bilgisi bize ulaşmış durumda. Din İşleri Yüksek Kurulu diğer yandan namazlar bittikten sonra ziyarette herhangi bir olumsuz durum olmayacağını, herhangi bir sakınca olmadığını yine bizlerle paylaştı. O da son derece önemli. Kurul ayrıca Ayasofya Camii'nin ibadet dışında ziyarete açık tutulmasında dini açıdan da herhangi bir sakınca görülmediğini yine paylaştı. Şu da son derece önemli. Ziyaretçilerin cami adabına riayet etmeleri konusunda gerekli tedbirlerin alınması gerektiğinde yine Din İşleri Yüksek Kurulu hatırlattı ve Ayasofya'yı maddi ve manevi yönden ihya etmek tüm Müslümanların ortak görevidir paylaşımında yine bulundu. Bu da son derece önemli. Kurulun son cümlesi de şuydu: Ayasofya'nın ibadete açılması milletimizde ve tüm İslam dünyasında coşkulu bir heyecan ve sevinç meydana getirmiştir. Bu uğurda emeği olanları, bütün Müslümanları daima minnet, şükran ve dualarla yad edecektir ifadelerine yer verdi Din İşleri Yüksek Kurulu. An itibariyle vatandaşlarımızı da görüyorsunuz. 24 Temmuz'a kadar girişler kapalı hazırlıklardan dolayı ama buna rağmen hem yurt dışından hem şehir dışından hem de İstanbul'un dört bir tarafından Ayasofya Camii'ni görmeye gelen vatandaşlarımız var. Çoluk çocuk, genç yaşlı kalabalıklar buradaki hiç azalmıyor. Elbette o anları ölümsüzleştiriyorlar. Elbette ilk defa Ayasofya Camii'nin önünde Canlı canlı görenlerin heyecanı da gerçekten bambaşka ve şunu da söyleyenleri çok duydum ben kendi adıma. Ayasofya Camii'ni televizyonda görmekle burada gelip görmek arasında o kadar çok fark var ki iyi ki de geldik, iyi ki de gördük, iyi ki de buradayız diyorlar. Yavaş yavaş yayınımızı toparlayalım. Takvimler 24 Temmuz'u gösterdiğinde işte tam da bulunduğumuz yerde, işte tam da Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin emanetinin hem içinde hem çevresinde ve işte tam da İstanbul'un sembolünde ilk cuma namazı kılınacak. Burada olacağız. O tarihi anları 24 canlı yayında elbette bütün dünyaya tam da buradan duyuracağız diyelim ve sözü size bırakalım Ersoy Dede.
Çok çok teşekkürler.